Milyonlarca çalışan asgari ücretin yeni yılda kaç lira olacağını büyük bir merakla bekliyor. Görüşmelerde ikinci tur geride kaldı. Son toplantıda ekonomik veriler değerlendirildi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ikinci görüşmesi sonrasında da bir rakam ortaya çıkmadı. Görüşmelerde hükümet, işçi ve işveren tarafının beklenti ve taleplerini dinledi. Şimdi sıra Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 3. toplantısında. 20 Aralık Salı günü yapılacak görüşmede yeni asgari ücretin belirlenebileceği ifade ediliyor.
Son.
15 üyeden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda kararlar oy çokluğuyla alınıyor. Geçen yıl net 2825 lira olan asgari ücret Ocak ayında %50 artırılarak 4253 liraya çıkarılmıştı. Temmuz ayındaki %30 artışla birlikte asgari ücret kümülatif olarak 2022'de %95 artmış, net ücret 5500 lira olmuştu.